Hatta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ebu Said el-Hudri ile gelen bir rivayette şöyle dedi. Nebi Aleyhisselatü Vesselam, insanlar üzerinde öyle bir zaman gelir. İnsanlar bir grup savaşa çıkar. Onlar içinizde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i görenler var mıdır denilir. Onlar da evet derler. Bunun üzerine kendilerine fetih nasip olur. Sonra insanlardan bir grup daha savaşa çıkar. Kendilerine içinizde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabelik etmiş olan var mı denilir. Evet denilir. Yine kendilerine fetih nasip olur. Sonra insanlar bir grup daha savaş çıkar ve kendilerine içinizde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahabelik etmiş olan kimseler, arkadaşlık edenler var mıdır der. Onlar da evet cevap verir. Bu sebeple Allah onlara bunun hürmetine bir daha fetih nasip eder. Yani sahabe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi görmek kadar büyük bir şey yok. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyor. Diyor ki an Cabir İbni Abdullah yekulu semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve yekulu la temessu naru muslimen diyor. Bir Müslümana cehennem dokunmaz, temas etmez. Bak Türkçe'ye geçmiş bir kelime. Kim ra'ni beni gören, ev ra'a men rani ve beni göreni gören. O kadar ki büyük bir şeref ki Resulullah'a gören sahabe cehennemin onlara dokunmaz derken yani o iman eden mümin olanlar. Sonra da o peygamberi görüp ona iman etmiş olanları görenlere de cehennemi dokunmayacağını. O kadar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesi olmanın ne kadar önemli bir şey olduğunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem açık ve net olarak söylüyor. Yani sahabe olmak, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi görmek, onu görenleri görmek yeryüzünün en büyük şerefidir. Onun için başta okuduğumuz sahih hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayrun nasi karni diyor. İnsanların en hayırları içinde bulunduğum bu topluluktur diyor. Thümmellezine yelûnehum. Ondan sonra gelenler ve thümmellezine yelûnehum ve onlardan sonra gelenler. Hatta onun için mesela ne diyor alimler? Sahabe içinde İmam Malik'in ve Ebu Hanife'nin bulunduğu tabi'in ve içinde İmam Şafii ile İmam Ahmed'in bulunduğu etba'u tabi'in alimleri. Yani onun için mesela biz neden bu alimlere tabi olduğumuzu, onların içtihatlarını, onların görüşlerini önemsediğimizi, çünkü salih insanlardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Buhari ve Müslim'de vasıf ve niteliklerini verip övdüğü o insanlar olmalarından dolayı en şerefli insanlar, en mümin insanlar. Allah'ın ayetlerle övdüğü, hatta yüzlerce ayet-i kerime mevcut şu anda sahabe ile alakalı.
Çünkü muhacir ve ensarın kimler olduğunu hepimiz iyi biliyoruz. Muhacir ve ensar kimdir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabıdır. Biri Mekke'de bütün mal varlıklarını, ailelerini, zenginliklerini, servetlerini arkalarında bırakan muhacirler. Biri de bütün fakirliğe rağmen Medine'de onlara her şeylerini feda eden ensar topluluğudur. Onun için Allahu Teala iki tarafı da övmüş, ikisinin de mümin olduğunu, imanlarının kefili olduğunu, onlar için altında ırmaklar akan cennetlerin var olduğunu açık ve net olarak bildirmiş. Ondan dolayı bizim emanetimiz, bize en büyük emanet sahabedir. Yani bir insan İslam'ı hakkıyla öğrenmek istiyorsa Kur'an, sünnet ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ya diyor ya işte ümmet 73 fırkaya bölünecek, biri müstesna, hepsi ateştedir. Onlar kimlerdir? Cemaattir. Fırkayı naciyedir. Onlar taifetul mansuradır. Onlar cemaattir derken sahabeyi kastediyor. Benim ve benimden sonra gelenlerin bulunduğu hal üzerine bulunanlardır diyor. Sahabe kastediliyor. Hep Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabeyi referans gösteriyor. Çünkü sahabeyi sevmek imandır. Hatta hadislerde Resulullah aleyhissalatü vesselam sakın benim sahabeme sebetmeyin. Onları kötülemeyin, onlara sövmeyin, onlara karşı ahlaksız sözlerde ve söylemlerde bulunmayın. Çünkü vallahi diyor sizden biri diyor dağ kadar altın bağışlasa onların verdiği yarım hurma kadar bile olmaz diyor. O kadar ki neden biliyor musunuz? Çünkü İslam hukukunda şöyle bir kaide var. Bir hayra sebep olan bütün süreç içerisinde yapılan bütün hayırların da ortağıdır. Düşünün ki Hz. Ebu Bekir ve Ömer ve Osman ve İmam Ali ve o Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke ve Medine Bedir'e kadar, Bedir'den sonra Rıdvan biatı vesaire buralarda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam etrafında kenetlenmiş, İslam için mücadele vermiş, canlarını, mallarını bu yolda ortaya koymuş, her türlü sıkıntıya boyun eğmiş sadece ilahi kelimetullah için. O insanlar bugün 2 milyar Müslümanın kıldığı namazın ortağıdır. Yaptıkları ibadetlerin ortağıdır. Ettikleri duaların ortağıdır. Yaptıkları her hayır fiilin ortağıdırlar. Ve düşünün ki 1400 yıl boyunca her Müslümanın, hadi bakayım kıyas et. Sen en sonundasın. Senin zaten günahların hayırlarını geçmiş. Tabiri caizse bazı alimlerin dediği gibi diyor, eğer günahlarımızı ayaklarımızın altına koysalar başımız göğe değecek. O kadar çok günahkarken bir de bu kadar faziletli insanları kötüleyerek bunu da bir şeref zannediyoruz. Aslında bazı insanların aşağılık kompleksi vardır. Tabiri caizse Türkçe'de bir deyimdir.
Kedi erişemediği ciğere pistir. Bunlar onlar kadar takvalı, bunlar onlar kadar mümin, bunlar onlar kadar da şerefli olamayınca kirletme, karalama stratejisiyle kendi itibarlarını kurtarmaya, kendilerine itibar kazandırmaya çalışıyorlar. Yoksa yeryüzünün hiçbiri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesi olamaz. Tırnağı bile olamaz. Hiçbiri olamaz. Çünkü onların faziletleri Kur'an'la açıkça bildirilmiş. Peki bu dönemin alimlerinin ne fazileti var? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanda ümmetimin en şerlileri alimlerdir diyor. Sebebi sorulduğunda ne diyor? Diyor ki o günün toplumunun menfaati ve çıkarları doğrultusunda fetva vermelerinden dolayıdır diyor. Allah'ın, Resulullah'ın değil de halkın çıkarlarını, halktan beklentileri neticesinde nefislerine göre fetva vermeleri. Ya hakaret eden Şii alim, mesela şey dinledim. Bu Şiilerin bir dini alimi var. Bu Irak'taki, ben her zaman Süstani diyorum ama mesela onun bir fetvası var. Biri ona mesaj yazıyor. Diyor ki mute. Mute zinadır, fuhuştur yani. Bu ehl-i sünnetin icma ettiği bir konudur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muteyi kaldırmıştır. Şia'nın kaynaklarında Hazreti Ali'den de açık bir hadis vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bedir Savaşı, yani pardon, bu Yahudilerle yapılan Hayber Savaşı dönüşü ehil eşek etini ve muteyi yasakladı. O zamana kadar Arap toplumunda olan ama Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gayri matlu vahiy ile bildirildikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yasaklamıştır. Neyi? Mut'a nikahını ve ehil eşek dediğimiz normal insanların bindiği eşekler. Mesela zebra gibi eşeklerin eti caizdir ama ehil eşeği necistir. Sütüyle, etisiyle, derisiyle hiçbir şeyle helal değildir. Resulullah aleyhissalatü vesselam Bedir'de bunu söyledi. Bak İsmailiye'ye göre, Zeydilere göre, Cahferilere göre de bu hadis sahihtir. Hatta Cahferilerde Saduk onunla alakalı hadisi verdikten sonra ne diyor biliyor musun? Diyor ki İmam Ali'den bu rivayet sahih gelmiştir ama bu takiyeye hamlolunmuştur. Takiye nedir? Hazreti Ali onlardan çekindi, yani Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'den çekindiği için yalan konuştu. Ha bu kadar takiye hamlolunur derken yani Hazreti Ali gibi Haydar Kerrar diyorlar. Allah'ın aslanı bilmem ne vasıfları, nitelikleri veriyorlar. Ama aynı kahraman, aynı cengaver bir elle Hayber'in kale kapısını yerinden eden Hazreti Ali, Hazreti Ömer, Hazreti Fatma'yı tekmeleyip döverken orada elini bağlamış sevi gibi durmuş, hiçbir ses çıkaramamış. Yememiş yani Hazreti Ömer'e karşı gelmeyi. Ki öyle o kadar vasıf verirken hatta bir Şii alimi bile kızıyor. Yazıklar olsun diyor. Adam diyor aslan dediniz ama kediye çevirdiniz burada diyor. Yani bir insanın diyor haksız yere hem de peygamberin kızına diyor Ömer dalacak da dövecek de Ali bakacak. Olacak iş mi diyor. Hem de peygamberin kızı.
İkincisi de diyor siz burada diyorsunuz ki Ali aslandır, kahramandır. Sonra diyorsunuz Ebu Bekir ve Ömer'den çekindiği için burada uydurdu, takiye yaptı. Ya böyleler ha. Kendileri korkak, ikiyüzlü, çakal oldukları için bu sefer bu itibarsızlığı Hazreti Ali'ye de veriyorlar. Onun yanındaki sahabeye de veriyorlar. Diyorlar 5 sahabe müstesna, Şia'ya göre 5 sahabe ki bununla alakalı mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ehl-i Sünnet'te de geçen bir rivayetinde 5 sahabeyi zikrediyor. Bunlar cennetliktir diyor. Hatta Hazreti Ammar'a ne diyor? Ya Ammar, seni asi bir topluluk şehit edecek. Asi bir topluluk. Hatta Hazreti Ammar'ın Hazreti Muaviye'nin askerleri şehit edince birbirlerine attılar. Muaviye kabul etmedi. Benimkiler öldürmedi. Çünkü hadisi herkes biliyor yani. Ortada önemli bir mesele var. Onlar kabul etmedi, onlar kabul etmedi. Bizimki öldürmedi, seninki öldürmedi. Hatta Talha ve Zübeyir meselesinde de öyledir. Çünkü bunlar aşere-i mübeşşeredir. Bunları öldürmek yeryüzünün en lanetli fiilidir. Kimler öldürdü? Münafıklar. Fitne isteyenler, ümmeti birbirine kırdırtanlar, çıkar ve menfaatlerini dinin üstünde tutanlar böyle iğrenç ve çirkin fiillere kalkıştılar. En değerli insanların kanını akıttılar. Hem dünyalarını hem ahiretlerini yıktılar. Yani onun için bunu böyle bilmek lazım. Yani bu sözün özeti tabiri caizse söyleyebileceğimiz şudur. Sahabeden daha faziletli bir topluluk yok. Onları takip etmek, onları örnek edinmek, onları numune kabul etmek insanı doğruya, istikamete, hakka götürür. Gerisi hepsi dalalet ve cehalete götürür. Allahu Teala hepimizden razı olsun. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnetten, haktan ve tevhidden ayırmasın. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ala ali kulli ashabi kulli ecmain ve şuhadai ve salihin. Lillahi Teala el-Fatiha ve selam.